Canlarım, herkese merhabalar. Evet, bugün ise eril ve dişil açılımıyla karşınızdayım canlarım. Bu taraf eril enerji, bu taraf dişil enerji anlatacak bizlere ve hemen size şunları bahsedeceğim. Eril ve dişil aslında her birimizin iç dünyasında var. Sadece yaşadığımız durumlar, olaylar gereği veya karakterist tavrımız gereği bir tanesi baskın gelebiliyor. Yani aslında eril ve dişil hani tamamen bir ne derler hani şimdi cinsiyet durumu değil, ruh ve enerji durumudur. O yüzden ne yapacaksınız? Her iki tarafı güzelce dinliyorsunuz, izliyorsunuz, tamam mı? Bu taraf beni, aklımdaki kişiyi de bu taraf anlatıyor şeklinde bahsetmeniz lazım. Zaten her ilişkide mantıken aynı değil, doğru değil. O yüzden bunu demek sizlere istedim. Evet. Çok teşekkür ederim ilginiz ve alakanız için. Geçen hafta yaptığım karışıklık olmasa daha güzel olacaktı ama yaptığım açılımı çok beğendiniz. Çok fazla geri dönüş aldım. Hatta bu hafta da öyle yapmam gerektiği bana yazıldı, istendi birkaç kişiden. Ve ben de bu yüzden bu hafta bunu böyle yapacağım. Tamam mı? Diğer hafta hani normal klasik yaptığımız şekilde yapacağım canlarım. Tamam mı? Bahsettiğim gibi sırayla gideceğiz. Burada bir tane kart ters döndü ve kupa şövalyesi. Geri mi dönmek istiyorsun kız? Gel bakalım. Çekmeye başlıyorum o zaman. Sevgili eril enerji için kartlarımı karıştırmaya niyet ediyorum. Gözlerinizin önünde ve ben çekmeye hazırım. Normalde 4 tane çekeceğim ama bu fazla geldiği için alacağız canlarım, tamam mı? Bilginiz olsun. Hatta şöyle yapacağım bu hafta. Şu kupamı biraz çeksem. Evet. Diş ağrılarım var. Ara ara peltek konuşabilirim. Konuşamayabilirim. Ağzım bir dolu dolu da konuşuyorum, kusura bakmayın. Yani bu videoyu bile çekmem aslında bir mucize. Yani ilaç aldım geldim, o derece bir ağrı, zonk zonk zonkluyorum. Mucize yani. Hatta cerrahi müdahale olmadan geleyim burada çekeyim dedim. Ben ne olur ne olmaz. Çünkü yarın gideceğim hastaneye. Ve ne o ne biçim bilmediğim için hani siz de videosuz kalın istemiyorum. Çünkü bekliyorsunuz, yazıyorsunuz. O yüzden içim rahat etmiyor. Artık bugün beni böyle tahammül edeceksinizdir diye düşünüyorum. Gel bakalım. Bir de dişil enerji için çekelim aynı şey. Burası gündemi ve ne düşünüyor ile ilgili. Aynı şekilde de dişil enerji için de soruyoruz. 2, 3 ve 4.
Buradan da anahtar sözcükler çekelim her ikisi için de. 2, 3, 4. Şimdi hatta şöyle yapalım. Çünkü ortaya olası gelecek çekeceğiz ikisi için. Ne olacak ne bitecek diye biliyorsunuz. 1, 2, 3 ve 4. Evet. Şuradan da bir bilinçaltı alalım. Hatta direkt şunları da şöyle çeksek nasıl olur? Aynen. Bilinçaltı. Bilinçaltı beraber duygularını alacağım. Çünkü bilinçaltı biliyorsunuz herkesin sakladığı şeyler var. Kimi zaman duygu, kimi zaman travmalar, kimi zaman düşünceler, değil mi? Yani bilinçaltının duygularını görmeye niyet ettim Rumi'de. Çünkü ben Rumi'nin enerjisini çok fazla seviyorum. Yani afaki derecede nokta atışları yapıyor. Mesela kimisinin psikolojik travmaları dahil o hani her şeyi gösteriyor. O yüzden bilinçaltında bu hafta bunu tercih ettim yine. Ve aynı zamanda bilinçaltında duyguları da söyleteceğiz, konuşturacağız. Tamam mı? Çünkü bence en doğru olan mantık bu. Bilinçaltındaki duygular. Çünkü bastırılmış duygular daha önemli. Çünkü önemli olmasa bastırılmaz. Değil mi? Ne şekilde olursa olsun bastırılmaz. O kişi için önemli olmasa. Hani bir insan neyi bastırır? Duymak istemediği, kabullenmek istemediği şeyleri bastırır, değil mi? Mantıken. O yüzden bu yorumu alacağım. Şimdi bu hafta eril enerji ne yapmalı diye bir soralım. Bu hafta eril ne yapmalı? Hatta şöyle alacağım kartlarımı yere. Bir dakikası. Çünkü masam küçük. Masa sipariş ettim. Daha hala da no. No yani. No. Neredesiniz yani? Yok.
Bu hafta eril enerji ne yapmalı? 2, 3. Bu hafta dişil enerji ne yapmalı? Bak çekiyor, görüyor musun? 3 ve 4. Bu hafta eril enerji bizlere neler konuşuyor? Tam 3 tane çekeceğim. Eril enerji neler konuşuyor? Hem dişile hem bize karşı neler konuşuyor? Alalım ki hatta 3 4 tane bundan da alalım. Tamam mı canım? Ve olumlama kartı. Eril enerji için bir tane olumlama kartı çekiyorum. Şimdi ve melek kartı çekiyorum. Eril enerji için mis gibi. Hatta 2 tane çekelim her zamanki gibi. Ve gelelim. Dişil enerji. Bu hafta bizlere neler anlatıyorsun? Erile karşı ne anlatıyorsun? Bir anlat bakalım. 2, 3 ve 4 diyoruz. Evet. Ve melek kartı çekiyoruz. Tam 2 tane. Ve olumlama kartı. Bakalım bu hafta dişiller ne yapmalı? Yani bak attı direkt bunu, hatta hiç çevirmeden size alacağım. Çok önemli bence olumlama kartları. Kişiyi şifalandıran bir meditatif tekniği. Şimdi eril enerji için olası gelecek çekiyoruz. Şuradan. Canım gel bakalım bize bir konuş. 2, 3 ve 4 hayatım. Bir de dişil enerji. Olası gelecek. Kız bunlar ne kaynatacak acaba? Bak seçemiyorum biliyor musun? Çok pembiş, çok lilamsı. Çok da severim ama seçemedim yani şu an bir renk körlüğü mü geldi acaba? <laughs> Gel bakalım. Dişil enerji için olası gelecek. Şöyle hatta 1, 2, 3 ve 4 diyoruz. Tamam mı canım? Evet. Sırayla başlıyoruz. Eril enerjinin gündemi ve düşünceleri diyoruz.
Oh, bu hafta Eril'in gündemi ne var biliyor musunuz? Afaki derecede dişili düşünüyor. Acaba dişil ne yapıyor? Nasıl? Ne durumda? Kendini nasıl hissediyor? Yani bunlara çok fazla kafa yorduğu ve düşündüğü bir zaman dilimini bahsedebiliriz. Bir de şunu söyleyeceğim Eril'le ilgili. Bu hafta dişil çok fazla kafaya takıyor. Acaba ne yapıyor? Hayatı nasıl? Hayatında birisi var mı? Dişil mutlu mu? Acaba kendisini unuttu mu diye düşündüğü, kafasına taktığı bir zaman dilimi. Tekrar söylüyorum. Bir yandan da kendi eril. Aile konulara çok fazla gündemde. Yani sözünü dinletemediği, işin içinden çıkamadığı ve kafasının çok fazla bulanık olduğu, kafasının çok fazla karışık olduğu bir zamanlaması da var söyleyebiliriz. Özellikle şunu görüyorum. Dişile adım atsa mı atmasa mı? Dişili çok özledim ama o da beni acaba özledi mi? O da bana karşı acaba nasıl dedi ve hayatı cidden nasıl gidiyor çok merak ediyorum dediği ve bu hafta Eril'in gözünde dişinin kıymeti artmış. Bak çünkü yıldız kartı. Yani ben dişille beraberken şöyleyim, böyleyim dediği, kendimi mutlu hissediyorum dediği bir zaman dilimi var. Ama dişile karşı şu durum da var. Hani beni umursamıyor herhalde. Bak görüyor musun? Ben sizi mutlu dediği ve kafaya taktığı için de gurur yaptığı. Ben dişili hani artık umursamayacağım. Bak o da beni çünkü umursamıyor. Ben niye umursayayım dediği, duygularını maskelediği, ne geçmişte yaptıklarıyla yüzleştiği ve aslında hani bu duruma ben sebep oldum dediği ama yine de kabullenemediği, gururuna yenik düştüğü de bir zaman diliminden geçiyor. Ama ne olursa olsun dişili tekrardan elde etmeliyim, onu tekrar hani kendime çekmeliyim dediği ve nasıl yapacağım, nasıl etmeliyim diye planlar kurduğu ve istekli olduğunu görüyorum. Peki dişil enerjiyi bir soralım. Bu hafta gündemin ve düşüncelerin nedir? Oo, dişil bu hafta tamamen geçmişiyle çok fazla bağlantılı olduğu bir zaman dilimi var. Şimdi bak, bu hafta dişilin gündemi ne biliyor musunuz? Aile, çocuk, yuva kavramlarıyla alakalı sıkışık olduğu, iki arada bir derede kaldım ve ne yapacağım bilemiyorum dediği ve herkesin üstüne geldiğini düşündüğü, çevresindekilerle anlaşamadığı, zıtlık yaşadığı, problem yaşadığı ve sorunlar yaşadığı bir zaman dilimi var. Ve diyor ki işin içinden çıkamıyorum. Yani bir yandan eril, bir yandan bu gündelik hayatımdaki çocuk, aile konularım diyor.
Ve en önemlisi herkes beni suçluyor. Herkes üzerime geliyor dediği bir zaman dilimi var. Dişil depresyonda canlarım. Afaki derecede sinirleri bozulmuş ve hani kimse beni anlamıyor. Ben en iyisi alıp başımı gideyim. Alıp başımı defolayım gideyim. Hani herkes bir rahatlasın, herkes bir kurtulsun dediği de bir zaman dilimi yaşıyor. Bir yandan erille ilgili düşünce bakacak olduğumuzda da özlüyorum ama güvenemiyorum ki. Çünkü hep yine aynı şeyleri yapıyor ve ona tekrar güvenmekten, hatta onu geri istemekten, geri çağırmaktan korkuyorum. Çünkü hep beni hayal kırıklığına uğratıyor dediğini görüyorum. Ve dişili düşün, hani bak diyor ki dişil, ben erili düşünmemeye çalışıyorum. Düşünmemeye çalışıyorum. Çünkü düşündükçe ona olan duygularım, hele ki özlemim artıyor, işin içinden çıkamıyorum diyor. Ve ben iyileşmek istiyorum. İyileşmek istiyorum. Yani kendime gelmek istiyorum dediğimiz zaman dilimi var. Ve ciddi anlamda ben iyileşeceğim, ben toparlanacağım. Benim biraz zamana ihtiyacım var dediği bir duygu durumu var. Ama dişil bu zamanki durumunda duygularını erteliyor ve saklıyor. Hani erile karşı ne durumda olduğunu hele ki saklıyor. Çünkü şu an zamanı değil. Hayır diyor. Ama eril de tamamen duygularını hani böyle dişilden bir hamle, küçücük daha bir etkileşim görse çıkartacak. Şu an maskeliyor kendisini, duygularını, düşüncelerini saklıyor ve dişili uzaktan uzağa takip etmek, izlemek, hatta ortak çevre varsa onlara sormak, haber almaya çalışmakla da ilgili durumlar görüyorum. Ama erilin planları dişili geri elde etmek, geri kazanmak olduğunu söylüyor. Peki bilinçaltı ve duyguları eril enerjinin dişile karşı. Oo, İmparatoriçe dişile aşık olduğunu ve ciddi anlamda dişil ya beni unutup kendi hayatına bakarsa çok korkuyorum. Hatta bak şunu görüyorum. Geçmiş zamanlarda hani ilk etapta eril dişile bağlanmak istemiyormuş. Yani bağlanmaktan korkmak, ürkmek, geri planda olmak, hatta ilk zamanlar ciddi ilişkiden geri durmak, geri kaçınmak çok tereddütlü olduğunu söylüyor. Ama diyor ki ben nasıl bu hale geldim? Ben böyle inatçı, kendini bir halt sanan bir insandım. Ama ben ona nasıl bağlandım? Bu kadar nasıl ona karşı gözüm kör olabildi diyor. Ama dişil hep beni, bak bana hep sahip çıktı, hep beni sevdi, hep benim arkamda durdu. Ama ben hep ona güvenerek bir ilişkiyi yaşadım ve en önemlisi bana hani Bulaşmasını hep engelledim. Yani duygularımı sakladım, ne istiyorum, bu ilişkiye karşı bakış açım ne, hep sakladım diyor ve ben bunlar için şu an o kadar pişmanım ki. Ve hep onu sürekli hayal kırıklığına uğrattım. Hep kibirli davrandım. Hep kibir, hep kibir, hep kibir. Yani hiç ona duygularımı yansıtmak yerine hep burnum havada dolaştım. Hiç onu umursamadım. Hep kendi hayatımı ön plana attım. Hani hep kendi işim, kariyerim, ailem. Hep kendimi öne attım ve onun sorumluluklarını, onun sorunlarını hep göz yumdum. Duymadım, görmedim dedi. Ama şu an ben ne yapmışım diye kendine kızdığını görüyorum ve duyguları tamamen şu an bilinçaltında erilin dişili kaybetmekten çok fazla korkan bir kişilik var söyleyeyim. Ama çok fazla sevdiğini ve afaki anlamda takıntı yaptığını görüyorum dişile karşı erilin. Ben onu geri kazanacağım. Ben onu kaybedemem. Ben onsuz yapamam. O benim her şeyim. O benim aşkım. Hani o benim her şeyim dedim, şimdi dediğini görüyorum ve hani bu kadar zaman sakladığım niyetim, amacım, duygularım, her şeyi pıtır pıtır anlatacağım, söyleyeceğim. Artık korkak veya pısırık veya bencil olmayacağım diyor bilinçaltı. Gümbür gümbür geliyor yani. <laughs> Peki dişile bir bakalım. Bilinçaltı nedir erile karşı? Şimdi bak dişilin bilinçaltına baktığımızda ve duygulara bakacak olduğumuzda bak duyguları ne yapacağım, ne hissetmeliyim bilemiyorum diyor. Ama hala daha seviyor. Ama yaralıyım ben. Beni çok yaraladı diyor. Sürekli iki kişi iki durum arasında kalmaktan ve hep üzerime gelmesinden. Özellikle ben kendi halimdeyken erilin kendi sorunlarını bana yansıtmasından, beni suçlamasından, üzerime gelmesinden bıktım diyor. Bak bıktım. Ve ona güvenemiyorum ki. Hani eskisi gibi olmayacağı nereden belli? Eskisi gibi yaptıklarını yapmayacağı nereden belli? Beni yine kırmayacağı, üzmeyeceği nereden belli? Ben ona güvenemiyorum. Duygularım farklı, evet mantığım farklı konuşuyor diyor. Duyguları hani seviyorum, bir şans daha olsa mı diyor ama mantığı hayır diyor. Kendine hani saygın yok mu gibisinden bir durumda olduğunu söylüyor. Bakın bilinçaltı mantığında ve ciddi anlamda kendimi işe güce vermeye çalışıyorum ama yapamıyorum, olmuyor dediğini ve dişil diyor ki eril aklıma geldikçe, hele ki canımı nasıl yaktığı aklıma gelince ve biraz da bir de geçirdiğimiz zaman aklıma gelince içim acıyor, içim yanıyor ve işte o zaman ne yapacağım bilemiyorum. Ne yapacağım şaşırıyorum ve cidden duygularım arasında kapana sıkışıyorum diyor.
Ama dişil unutmak istiyor. Çünkü yaralı olduğu için ve bir daha hani istemiyorum diyor. Ama eril kafaya takmış olduğunu söylüyor. Bakın bilinçaltları. Dişil kendini bastırıyor. Hani artık ben özgürüm, ben tekim ve hani duygularıma yenik olmayacağım. Kendime hani yenilmeyeceğim diyor. Ve bunlar dahi kendinde kodlayan bir bilinçaltı var. Ama erili seviyor. Ama yaptıklarını unutamadığını ve çok yaralı olduğunu görüyorum ve iyileşmek istiyorum diyor. Onsuz iyileşmek istiyorum diyor. Peki gel bakalım sevgili eril enerji için olası gelecek diyoruz. Şimdi bakın, ben bu hafta eril enerjinin bir adım atacağını görüyorum. Çünkü dişile karşı cidden bir saplantısı var. Bırakamamak, onu arzulamak, onu özlemek ve onu geri istemekle ilgili durumlar. Ve takmış, bak bir daha söylüyorum, takmış kafaya. Ben dişille barışacağım, ben onsuz yapamıyorum ve ben o olmadan bir hiçim dediği, onu çok seviyorum, onu geri istiyorum dediği ve duygularının çok fazla coştuğu bir hafta enerjinin ve bu hafta erilden dişile adımlar geliyor. Sevgi dolu, hani sırf sevdiği için, özlediği için, merak ettiği için adımlar geliyor. Ama dişilden beklediği tavrı göremeyebilir. Sessizlik ve hani nötr bir tavır görebilir. Ama buna rağmen eri inatçı olduğunu görüyorum. Seviyorum, işte bırakmayacağım, o bana böyle yapmakta haklı dediği bir zaman dilimi var. Peki dişil için bir bakalım. Bu hafta olası gelecek. Şimdi dişil için de bakacak olduğumuzda bak çok fazla gelgitler yaşayacak ama bu hafta kalbinin sesini dinlediği bir hafta ve özellikle hani bakalım eli pişman mı oldu? İlahi adalet yerini mi buldu? Bunları görmek için ve Eril'in kendisine karşı duygusunu, hissini, tavrını ve çabasını görmek için istekli olduğu ve dönük olduğu bir hafta ama gel görelim dişilin Eril'e direkt hamle yaptığı bir hafta değil, daha çok bakalım bana karşı ne yapıyor, ne yapacak, görmek istiyorum dediği bir haftadan geçtiğini söyleyebilirim. Bu hafta ikisi arasında çok yoğun bir telepati bağı var, söyleyeyim. Eril ve dişil bu hafta birbirini çok fazla düşünebilir. Hele ki erilden kaynaklı bir telepati bağı, enerji akışı çok fazla olabilir ve bundan kaynaklı dişil hani bu kadar çok niye aklıma geliyor, neden diye kafayı yiyebilir. Bakın bu hafta dişil, söyleyeyim bunu da size. Bu hafta eril dişili çok fazla kendi içinde düşündüğü, özlediği, yad ettiği ve rüyalarında bile görebildiği bir haftayı söyleyebilirim. Ve bu enerji okyanusundan kaynaklı dişil boğulma durumu görüyorum. Yani benim aklıma niye bu kadar çok geliyor? Niye rüyalarıma giriyor? Ama temel sebep erilden kaynaklı. Peki.
Gel bakalım sevgili eril enerji. Sen bu hafta ne yapmalısın? Senin bu hafta danışmanlık haftan. Çünkü bu hafta alacağım bu randevu sayesinde diyor kartlar bana farkındalığını arttıracak ve ona göre davranacaksın söyleyebiliriz. Bu hafta ne olursa olsun içindeki umuda ses vereceksin, kulak vereceksin. Ama lütfen egona yeniden bak, lütfen bu hafta yenilmemeye çalış. Egona hakim olmaya çalış ve yaptıklarının farkında olmaya devam et diyor senin için. Peki sevgili dişil enerji için bir soralım. Bakalım bu hafta dişiller ne yapmalı? Kendini bir ölç bir tart. Ne istiyorsun veya ne yapmak istemiyorsun? Bir karar ver ve bir sonuca var diyor. Stres, endişeye bu hafta lütfen biraz daha relakse ver. Yani kendini geri çek biraz. Senin için kartlar tavsiye ediyor. Bu hafta gamsızlığa oyna hayatım. Çünkü bak senin bu hafta sorumlulukların ve seni sıkan konular olacağını sana bir kez daha söyleyebilirim. Kendi aile, aşk veya aman pardon aşk diyorum. Aile, çocuk konularında sana söylüyorum. Yani biraz zorlanabildiğim bir haftayı bahsedeceğiz. Peki bakalım Eril bu hafta bizlere neler söylüyor? Bilmiyorum. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama. Sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum. Bana olan ilgin, şefkatin ve sevgin, anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın veya tek erkeksin diyebiliriz. Bak, bu dişile geldi. Ben ne diyorum, sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendim ifade yapamamamdan kaynaklanıyor dedi. Ya ne alakası var? Hiç hakkında yokken. Şimdi kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun. Ben insanım ve kendime her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz konularla zorlama. Şimdi beni zorlama diyor bak. Kıskanç mı ne bu? Eril. Beni kıskandırma diyor yani. Dişil enerji için. Peki. Bakalım dişil neler söylüyor hem Eril'e hem bize. Gel bakalım. Biliyorum. Oyaladığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğünle baş başa bırakmam. Vavza. Bu nasıl söz kız? Aa. Gurur. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmesin. Burada bak çok fazla gurur ve şey kartları geldi. Ego kartları. Yani bu iki taraf birbirlerinin gururunu kırıyor, incitiyor. Yani İstek, koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Yansıma, ben senin, ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız. Oo. Peki. Eril enerji için melekler neler söylüyor bu hafta? Bilgelik kartı. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor dedi ve canlarım bakın bilgelik kartı temsili gereği öğrencilik kartıyla aynı çalışır. Yani şimdi destek almakla ilgili çalışır. Onun haricinde ve etrafındakilere yardımcı olmakla ilgili de çalışır. Yani temel bunun prensibi danışmanlığı gösteren bir karttır. Bilge, bilgelik sözcüklerinden dolayı söyleyebilirim. Yani bu hafta eril enerji için net bir bireysel danışmanlığı kartlar bahsediyor ısrarla. Aşk, senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşkı ve sevgiye güven dedi. Ve dişil enerji için bakalım melekler neler söylüyor. Yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik ve dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Peki. Eril'in bu haftaki olumlama kartı neler söylüyor? Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar. Bunu SS alabilirsin ve bunu bir hafta boyunca kendine okuyabilirsin canım benim. Şöyle göstereyim. Eril enerji için. Ve gelelim dişil enerjinin olumlama kartına çeviriyoruz. Muhteşem olanı görmeye hazırım. Bu ne kadar iddialı konuşuyor böyle. Bak, muhteşem olanı görmeye hazırım. Peki hayatım. Evet. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasına temenni ediyorum hepimiz için canlarım. Eğer beğendiyseniz, memnun kaldıysanız bu videoyu beğenmeyi ve videonun yorumlar kısmında bana belirtmenizi ve sizler yazmanızı rica ediyorum. Aynı şekilde canlarım, benden bireysel randevular da almak istiyorsanız tarot danışmanlıkları, çakra yorumu, doğum haritası danışmanlığı ve soru astrolojisi almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularımızı da oluşturabiliyoruz. Kendinize çok çok cici bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.